Camiye sürekli gelen bir genç vardır. Beş vakit camiye gelip, mescide gelip, camide, mescitte namazını kılan bir genç. Bir gün müminlerin emiri olan Hazreti Ömer bu gencin camiye gelmediğini görür. Camiye gelmediğini görünce yanındakilere sorar. Hani bir genç vardı, camiye hep itina ile gelirdi, özveriyle gelirdi. Onu niye göremiyorum deyince yanındakiler derler ki, ey müminlerin emiri, o genç vefat etti, onu dün defnettik derler. Hazreti Ömer der ki nasıl vefat etti? Niye bana haber vermediniz? Ben mutlaka onun cenaze namazında bulunmak isterdim diye çıkışır. Arkadaşlarından birisi Hazreti Ömer'in yanına gelir, gelir ve nasıl vefat ettiğini şöyle anlatır. Der ki ey müminlerin emiri, bu genç benim arkadaşımdı. Çok yakın, çok samimi arkadaşımdı. Aynı zamanda da komşumdu. Beraber yan yana yaşıyorduk. Bir gün ben camiye gelmediğini görünce namazdan sonra evine git. Kapısını çaldım, içeriden seslendi. Evde yalnız yaşıyordu. İçeriden seslendi. Ben kapıdan içeri girdim gel dediğinde. Baktım içeride oturmuş, yerde uzanmış, hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Dedim ki ne oldu? Seni bu hale sevk eden nedir dedim. Onunla biz camiye gelirken de ben de biliyorum, arkadaşlar da bilirler. Yol üzerinde genç bir bayan bu arkadaşımızı seviyor, buna çok zaman laf atıyordu. Çok zaman bu gencimize laf atıyor ve bu gencimizi Allah korusun zinaya, fuhuşa çağırıyordu. Bu da hiçbir zaman meyletmiyordu. Bu olay aylardır devam ediyor. Bu bayanın bu gence olan sevgisi de buradaki birçok kişi tarafından da bilinir hale gelmişti. Ben evine geldiğimde şöyle söyledi. Kardeşim dedi, vallahi ben yine camiden çıktım, işimi gücümü gördüm, evime doğru gelirken yine o bayan yolda penceresinden, kapının önünden bana seslendi. Aynen Züleyha'nın Yusuf'a seslendiği gibi seslendi. Vicdansız dedi. Kaç zamandır bekliyorum. Yetmez mi bu kadar bana hasret çektirdiğin? Gel artık, ben seninim, seni bekliyorum diye bana yine seslendi. Ben eve geldim, oturdum ve bir müddet oturduktan sonra niyetim bozuldu. Kalbimdeki kötü duygular bana hakim oldu. Ayağa kalktım, üç dört adım atıp kapıya doğru yürüyordum ki Araf suresinin iki yüz birinci ayeti dilime gelmeye başladı. Ben bu ayeti okumaya başladım. Rabbimiz buyuruyor ki ayeti kerimede, şüphesiz ki takvalı olanlar, Allah'tan korkanlar, İzâ messehum taifun mineşşeytan, şeytanlardan bir taife onlara musallat olursa, onları yakalar, onları kötü bir işe sevk etmeye çalışır ise, tezekkeru, hemen Allah'ı hatırlarlar, fe izâhum mubsirun, hemen basiretleri açılır, hemen gönül dünyaları Hemen kalpleri ihya olur ve o şeytan taifesinden yüz çevirirler. Bu ayet dilime dolandı. Bu ayeti okumaya başlar başlamaz şeytanın ablukası üzerimden kalktı. O şeytan taifesi hemen etrafımdan dağılıp gitti ama ben dizimin bağı çözülmüş bir şekilde olduğum yere yığıldım. Olduğum yere yığılınca ellerimi kaldırdım, dedim ki ya Rab, günaha meyletmiştim, helak olacaktım, yok olacaktım ki senin bu ayetin benim derdime derman oldu. Senin bu ayetin beni o günahtan alıkoydu, beni kurtardı. Ne olursun ya Rabbi, beni buradan kaldırma. Beni bir kere o günahtan korudun, beni bir daha dünyada kaldıramayacağım şeylerle imtihan etme diye hıçkıra hıçkıra ağlıyor ve ruhunun kabzedilmesini arzu ediyordu. Öyle oldu ki daha ikindi vaktine yetişmeden o genç orada ruhunu teslim etti. Biz de götürdük, defnettik diyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh mescitten çıktığı gibi direkt kabristana varıyor. Bana kabrini gösterin diyor. Kabri başında gıyabi olarak cenaze namazını kılıp sonra da kabrinin üzerinde şöyle sesleniyor. Ya feten, ey genç, ey imanını koruyan genç adam, ey Kur'an ile hayat bulan genç adam, Ebşir fe inne lekel cennetan. Ey genç, müjdeler olsun sana. Müjdeler olsun ki senin için iki cennet vardır. Çünkü Allah Kur'an'da şöyle vaat etti. Men khâfe makâme rabbihi fe inne lehu cennetan. Kim Rabbinin makamından korkarsa, Allah'ın azametinden, kibriyasından korkarsa onun için iki tane cennet vardır buyurdu. Ben seni o iki cennet ile müjdeliyorum ey genç diye Hazreti Ömer kabrinin başında seslendi.